Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte bir çiftlik oyunu oynayacağız. Çiftlikteki herkes öldü ve benim tarlama ve domuzlarıma bakmam gerekiyor. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, çiftliğimde bir gün neler yapmam gerekiyor? Önce yemeğimi yemem gerekiyor. Kahvaltı her şeyden önemli biliyorsunuz. De nerede yapacağım kahvaltıyı? Bu mu kahvaltı acaba? Vallahi ekmeğim var. İnanamıyorum. Ekmeğimi buraya koysam yedim. Oo, okey. Daha öğle yemeği için erken diyor. Tamam, başka ne yapıyoruz? Şimdi buğday toplayacağız arkadaşlar. on tane buğdayımız var ve bunları toplamamız gerekiyor. Kapıyı açtım mı? Ee, evet, öbür taraftan açılıyormuş kapı. Ay benim güzeller güzel çiftliğim diyeceğim de yani çok tuhaf bir çiftlik bu. Ee, evet, buğdayları nereden toplayacağıma dair hiçbir fikrim yok bu arada. Ve etrafta gezintilere çıkmam lazım ama bilmiyorum. Hızlanalım arkadaşlar. Aha, buğdaylarım burada. Okey. Buğdayımın birini aldım. iki, üç. İçeride verim yok mu? dört, beş, altı, yedi. Fakirim ben herhalde arkadaşlar. Bakıyorum. Okey. Buğdaylarımı topladığıma göre artık domuzları besleme vakti. Domuzları buğdayla mı besleyeceğim bilmiyorum. Ama domuzlarımın buralarda bir yerlerde olması lazım sanırım. Ha, burası çit. Burası bana ait bir alan. O zaman domuzlarım arkadadır. Arkadaşlar. Hem evim nerede? Evim burada. Okey. Domuzlarıma doğru ilerliyorum. İnşallah domuzlarım buradadır. Domuzlarım. Hani neredesiniz? Allah Allah. Kız benim domuzlarım nerede ki acaba? Yani bilmiyorum ki nerede. Aa, burada domuzlarım. Okey, bu kapıdan giremiyoruz bu arada. Kilitli. Ee, ön taraftan gidiyoruz. Arkayı kilitlemişiz arkadaşlar. De bu kapının önü nere acaba? Kız nereden çıkacağız buradan? E benim domuzlar... Bu kimin eviymiş? Allah Allah. Bak gizemli bir şey var burada. Bu domuzların evi değil arkadaşlar. Bu tuvalet mi bura? O neymiş kız? Aa, bir tane not buldum. Sevgili dostum, umarım bu mektup sana ulaşır. Tarlaların ve ekinlerin nasıl? Ormanında garip bir hayvan olduğu haberi buraya kadar ulaştı. Sanırım asılsız söylentiler bunlar. Yakında haklı savaşımızda savaşmak üzere yola çıkacağım. Benim için dua et ve akrabalarıma sevgilerimi ilet William. Bu beni biraz gerdi arkadaşlar. Hiç hoşuma gitmedi desem ne dersiniz? Yani ormanımda, benim alanlarımda bir tane hayvanlar dolanıyormuş. Ha, burası şehire açılan kapı. E kız benim, benim domuzlar nerede diyecektim ki abi domuzlarımı bulamıyorum ya ben.
Bak sesleri geliyor. Allah Allah. Benim domuzlarım nerede? Ay bu kadar uzaktalar mıymış bunlar? Ben anlayamadım ki. Nerede benim bu domuzcuklarım ya? Zavallılarım. E, her yeri dolaştım ben, yoklar. Arkadaşlar. Aha! Mezarlık mı? Abi neden evimin içinde bir mezarlık var? Yok ha yani domuzlar yok. Bakıyorum bunların içinde mi? Abi bu ne ya? Domuzlarımı bulmadan gördüğüm bu şey de neyin nesi? Şaka mı bu? Bu ne? Ay! Domuz kafası bu. Allah'ım. Kim benim domuzumu öldürmüş? Hani ben domuzları besleyecektim. Ha, geldik. Yavrucuklarım. Ne yaptım ben onu? Yedim mi Allah aşkına? Ha. Arkadaşlarım, yavrucuklarım gelin. Ekinlerinizi koydum. Gelin hadi. Hadi. Hadi besledim sizi hadi. Hadi yiyin yiyin yemeklerinizi yiyin. Ben orada bir tane domuz aldım sanki. Aileme ziyarete gidiyorum arkadaşlar. O yüzden herhalde kasaba dışına çıkacağım şuradan. Sanırım. Ee, benim ailem nerede? Ailem acaba mezarlık olabilir mi bu arada? Aile ziyareti derken bence kesinlikle mezarlığa gitmem gerekiyor. Ama ne kadar karışık bir yer ya burası. Mezarlığı bulamama problemi yaşıyorum. Allah Allah. Kız nerede bu mezarlık? He? Geldim aile ziyaretine. İnanamıyorum. Bu mu acaba aile ziyareti? Harbiden olabilir. Hepsine dua ediyorum arkadaşlar. Evet bak. Şimdi e, öğle yemeği yemeye gidiyorum. Bir yanda nasıl gece çöktü ben dua edene kadar ya. Gerildim bak. Bir anda gidiyorum. Ay, çok korkunç burası. Ay buradan gitmesem iyi olacak da. Ay domuzu da koymuşlar oraya ya. Ha, bir anda karşıma bir şey çıkarsa harbi altımı ederim bu arada. Kız nerede benim bu evim? Ne kadar geniş bir alanım var. Ben hiçbir şey bulamıyorum bu evde ya. Şu mu benim ev? Yoksa bu girmemem gereken ev mi? Evet. Buna girmiyoruz arkadaşlar. İnsan bir navigasyon koyar <laughs> gerçekten. Bulamıyorum ben evi. Yemek yemem lazım. Ama evimi bulamıyorum. İnanılır gibi değil ya. Nasıl kaybolmayı başardım arkadaşlar? Kendi arazimin sınırları içerisinde. İnanın hiç bilmiyorum. Burası mı? Burası yine ahır. Allah aşkına ya. Şura arkadaşlar. Bu sefer doğru yere git diyorum. Eminim. Şükür ya Rabbi. Şükür yani. Işıkları açmıyor muyuz bacım? Karanlıkta mı yaşıyoruz? Yani. Okey. Yemek yapayım hemen şurada. Heh. Ateşimi açtım.
Şu an buna ihtiyacımız yok. Yiyelim. Heh, afiyet olsun. Şimdi uyku vakti arkadaşlar. Kapı açık uyuyorum. Öyle güvendiğim bir alan burası benim. İyi, kapıyı kapat diyor. <laughs> Okey canım. Halbuki benim alanım yani. Niye kapıyorsam kapıyı. Şu biraz sobayı yakalım ki ateş versin. Üşümeyelim arkadaşlar. Soğuk oluyor biliyor musunuz mu köy? Günaydın. Yapacağımız şeyler yine. Hemen kahvaltımı yapıyorum. Sadece kahvaltımı ekmekle yapıyorum arkadaşlar bu arada. Afiyet olsun. Şimdi tekrar buğday toplamaya gidiyorum dostlar. Neyse ki artık biliyoruz ne nerede dedikten sonra ben mi? Hadi bakalım buğdayımızı toplayalım. Hayvanlarımıza verelim. <laughs> Çok korkunç bu. yedi olmuş. sekiz, dokuz, on. Şimdi domuzları beslemeye gidiyorum. Peki benim domuzlarım neden dışarıda dolaşmıyor? O beni biraz şaşırttı işte. Yavrucuklarım, yavrucuklarım. Hadi bakalım yemeğinizi yiyin. Oy tatlı canlarım benim. Bu mektubu niye buraya koyarsın? Ne kadar saçma bir şey yani. Evet, yine ailemi ziyarete gidiyorum arkadaşlar. Sürekli tek yaptığım şey bu. Uyanıp kahvaltımı yapıp domuzlarımı besleyip burada aileme dua okuyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine vakit doldu. Yine akşam yemeği yemeye gidiyorum ben. Yine kaybolacağım gibiyim burada. Evet, yine geldik arkadaşlar. Ay orada bir şey gördüm sandım var ya, altımı edecektim harbi. Şöyle açalım ışığımızı. Yemeğimizi yapalım. Dostlar, şurada bir şey karşıma çıkarsa bayılırım ha. Ha yani. Okey, yemeğimizi yedik. Yine uyku vakti. Dostlar, gidiyoruz uykuya. Haydi bakalım. Ay, gece uyanmayayım. Yine aynı şeyler. Evet, bakalım. Ne zaman sonlanacak bu durum? Ekmeğimi aldım. Yedim. Yapacaklar. Gidiyor hatta. Aa, benim yalnız ekinim bitebilir ha. Vallahi çünkü ben hep şey yapıyorum farkındaysanız. Onu da almak hiç aklıma gelmiyor. İnanır mısınız? Ben bunların hepsini satıyor muyum acaba dayı? Benim en sonunda bir sanki şeyim kalmayacak gibi domuzlarım. Evet, tekrar ailemi ziyarete gidiyorum arkadaşlar. Evet. Ne yapıyorum? Yine yemek yemeye gidiyorum. Evime doğru. Bu iş ne zaman bitecek artık acaba? Merak ediyorum gerçekten. Yine uyku vakti arkadaşlar. Bir dakika.
Aa! Arkadaşlar. Buranın şeyi açılmış. Aa, bu ne? Geçen gece ağaçta bir şey gördüm. Kırmızı parlıyordu. Bana doğru baktığını sanıyordum ama kıpırdayamadım. Kimseye söyleyemedim. Beni deli sanabilirler. Belki de bir rüyaydı. Ama artık karanlıkta dışarı çıkmıyorum. Abi, bu kim? Bu neyin anahtarı? Kırmızı bir şey görmüş. Bir şey diyeceğim, burası acaba şey mi? Bir yatakhane gibi bir şey yani. Nasıl bir çiftlik burası? Ben anlamadım. Çiftliğin içinde mezarlık var. Neyin anahtarı acaba bu? Bir evi kontrol mü etsem bu anahtarı bulmak için? Şöyle bir bakayım mı? Aa! Bak bak. Ay bu ne abi ya? Harita mı? Bu nasıl bir harita? Allah kahretsin. Altımı ediyordum gerçekten. Friend yazıyor bu arada. Ve bu çarpı işareti. Benim domuzu kaçırdılar. Ben bir yemeğimi yiyeyim de bir canlanayım, öyle gideyim. Şunu bir alabilir miyim? Ama niye böyle diyorsun? Uyu, uyu diyor ya bana. Tamam uyuyum, ne yapayım? Domuzumu kaçırdılarsa kaçırdılar. Yapacak hiçbir şey yok. Sen bana uyu dedin vallahi. Ne yapayım? Ekmeğimi yer uyurum yani. Domuzlarımı beslerim. Kesin hiçbir domuzum kalmadı benim. Hepsini yediler. Kim yedi çok merak ediyorum. Vallahi bak merak ettim ya. Belki de benim gitmem lazımdı oraya arkadaşlar. Ama yani bana dedi ki bu uyu dedi. E, uyu deyince ne yaparım ben, uyurum. Yani ne yapayım? Ana bak buradaki kafayı da almış bu. Ben mi aldım yoksa? Evet, şimdi domuzlarıma gidiyoruz. Aha! İnanamıyorum, mektuplar çoğalmış. Sevgili dostum, sonunda cepheye vardım. Kardeşlerimle henüz putperest ordusuyla yüzleşmemiş olsak da Tanrı'nın istediğini yerine getirme şansımız konusunda coşkuluyuz. Esaretten kurtulan bazı adamlar onların dinsiz şeyler yaptıklarından bahsediyor. Yine de evimin an- anılarında huzur buluyorum. Güvende kal kardeşim. Hem askere gitmiş herhalde bu William. Diğer not ne? Sevgili dostum, geceleri kömür gibi parlayan gözler görüyorum rüyamda. İyi uyuyamıyorum. Adamlarımız sürü halinde ölüyor. Sırada ben varım diye korkuyorum. Yine de senin için endişeleniyorum. Söylentiler kampta ateş gibi yayılıyor. Bizim köylerimiz, tüm köylerimiz yerle bir edilmiş. Halkımız domuz gibi katledilmiş. Tanrı bizimle olsun diyor. Abi. Bak benim domuzlar. Aa, bak hiçbiri yok. Ne dedim? Bu ses ne ya Rabbil Alemin? Bak bir şey peşimde gibi. Abi benim domuzlarımı kim çaldı? Ana.
Aileni ziyaret et diyor. Abi domuzlarım yok. Açlıktan ölürüm ben. Ne yapacağız şimdi? Ailemi ziyaret edeceğim de. Al işte. Yine yemek ye diyor. Yemeğim yok ki. Nasıl yiyeyim? Domuzlarım ölmüş. Hayır abi. Abi domuzlarımı götürdüler ya. Kız açlıktan öleceğim ben. Lütfen bir anda karşıma bir şey çıkmasın. Lütfen. Ben ancak yemeğin derdindeyim arkadaşlar. Açlıktan öleceğiz. Ama hala yemek diyorsun sen ya. Uyu diyor. Allah Allah. Domuzlarım... Bir şey diyeceğim, ben kapıyı kapatmadım mı dayı? Çok korktum. Vallahi kapıyı bir açtığını sandım ha. İşler azaldı arkadaşlar. Kahvaltı. Ya bu ne ya? Aa, domuzlarım. Aa, domuzlarım. Domuzlarımı kafama yığmışlar hepsini. Allah kahretsin sizi. Niye topluyorum? Zaten domuzlarım yok. Yiyemezler yani. Aileyi ziyaret edeceğiz şimdi. Çok gerildim ha bak. Midem bulanmaya başladı. Korkudan. Yemek ye diyor. Aynen ya. Domuzlarımın kafası orada, ben yemek yiyeyim ya. Travma geçiriyorum şu an. Birazdan benim de kafamı koyarlar oraya. Abi bu ne? Ben bunları nasıl kaldıracağım? Nasıl yemek yiyebilirim? Allah aşkına ya. İnanamıyorum gerçekten. Ee, ee, yemek yok. Nasıl yiyeceğiz dayı? Yavrucuğum nasıl yiyeceğim ben yemek? Ya Allah'ım ya Rabbim, bunları mı yiyeceğim? Ne yapacağım? Ay Allah kahretsin. Oo, oy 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 oy. Uyku vakti arkadaşlar. İğrenç ama artık ya. Yani ekmek yerine oradaki domuzlardan yediğime inanamıyorum. İnanılır gibi değil. Nasıl? Abi bu mezarlar, farkında mısınız? Mezarların içi boş. Ha, geriliyorum şu an. İnanamıyorum. Yiyelim. Ve uyuyalım arkadaşlar. Güzel. Yemeğim hemen burada. Çok iyi yani. Al işte. Vallahi kapıyı bir açtı. Allah'ım ya Rabbim, bir açtı kapıyı. Az önce de açmıştı bence. Evet arkadaşlar. Tek yapmam gereken, ailem de yok artık gördüğünüz gibi. Tek yapmam gereken benim buğdaylarımı toplamak. Buğdayım da yok herhalde. Ve yemek yemek arkadaşlar ve uyumak. İnanabiliyor musunuz? Aha bak karanlık çöktü. Git yemeğini ye diyor şimdi. Hemen gidiyorum. Yine bir domuz kafamdan yiyorum. Allah kahretsin böyle işi ya. Uyuyoruz değil mi? Hemen yattım vallahi. Ya bu ne ya? Sesi git kontrol et diyor ya. Sağ ol verdiğin için. Şükür yani. Aa, bu ses ne?
Allah aşkına. Kuyuya mı gitsem bilemedim ki. Allah aşkına. Bir de benim benim hayvanlarım yok. Bu ses nereden geliyor olabilir? Yok, buradan da gelmiyor. Bak bir yükseldi ses. Ay! Ay bu ne Allah aşkına, bu ne? Oh my god. Çık diyor, çık diyor. Buradan çık diyor. Nasıl çıkayım? Nasıl çıkacağım? Çıkış neresiydi? Çık. Allah kahretsin böyle şeyi. Oo, cinlenmiş bunlar. Benim çiftlik cinlenmiş arkadaşlar. Terk et diyor ama karşıma bir şey çıkarsa benim elimde kolumda hiçbir şeyim yok. Bir ışığım var yani. İnsan bir sopa mopa bırakır ya. Bir tabanca mabanca da olur. Anam geliyor. Oo, oo, domuz kafa beni yedi ya. Allah aşkına ne oynadım ben ya? Bu nasıl bir iş ya? Niye böyle oldu? Sağ ol. Sağ ol domuz kardeş, beni de yediğin için ya. İnanılmaz bir oyundu arkadaşlar. Gerçekten çiftçilik hayatı çok zormuş. Bu oyundan bunu çıkardım. Umarım videomu beğenmişsindir. Benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.